Herkese selam arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar çocuklarımı aldım. Masanın son hali bu şekilde. Bir vidayla tutturulduğu için aralarında herhangi bir tutkal, herhangi bir yapıştırıcı olmadığı için arkadaşlar masanın son hali bu şekilde. Aslında kurarken araya tutkal tarzı bir şey yapıştırıcı gönderilirse belki daha iyi olabilir. Çivi ve matkabım var. Şurada çantalarım, her şeyimi hazırladım. Evde aletlerim var. Bunu kendim vidaları sıkacağım arkadaşlar. Daha sonradan çivi ve vida yardımıyla bunu sağlamlaştırmaya çalışacağım. Şimdi sandalyelerden başlayalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sandalyeler bu şekilde. Yani bir vidayla çok sağlam olmuyor. Bunları üreten arkadaşlar izlerlerse, çünkü bir vidayla dönme ihtimali var. İki vidalık yer yapsınlar en kötü. Beraber aldığımız birkaç arkadaş da aynı şikayetten muzdaripler. Mobilyacıya götürüp yaptırmışlar. Bunu ben kendim evde yapabileceğime inanıyorum. Kolay işlemler arkadaşlar. Şimdi hep beraber başlayalım. İlk halleri bu şekilde. Bunları başta bu şekilde sıkıyorum. Tüm vidaları bu şekilde sıkıyoruz arkadaşlar. Şimdi bunları ayrıyetten arkadaşlar ben çivi çakacağım. Şöyle birer çivi çakayım.
Şimdi buralara çaktım arkadaşlar. Birer tane, birer tane şu yanlara çaktım. Şimdi gayet sağlam oldu. Çivi çakarken arkadaşlar sağına soluna bakın ki çıkmasın. Çıkıp Allah korusun fark etmezseniz çocuklara zarar verebilir. Şuralara da çaktım arkadaşlar. Gayet sağlam oldu. Bakın burada iki tane vida var. Aslında hepsini bu şekilde ikişer tane yapmaları gerekiyor. Daha sağlam olur. Yani burada iki tane vida var ama hiçbir şey yok. Buralarda tek vida. Bence birer tane şuralara da çaktım mı yeterli. Arkadaşlar çakarken şunları hesaplayın. Yani gelmesin üst üste. Efendim babam. Baba sizin sizin sandalyenizi tamir ediyor. Bu sandalyenin işlemi bu kadar arkadaşlar. Buralara gerek yok. Zaten burada arkadaşlar iki tane vida olduğu için bu sağlam. Bunu gönderen arkadaşlar. İki tane vida buraya yaptığınız gibi. Bunun imalatını yapan arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iki tane olduğu için hiçbir şey yok. Sadece buraları sağlam kalmış. Bakın burada görüyor musunuz? Sadece burası sağlam. Yani bura bile sağlam değil. Bakın. Tek vida olmuyor arkadaşlar. Muhakkak iki vidayla bunları monta ettirmeye çalışın. Bunların haline bakın. Birer çivi çaktım. Gayet iyi oldu. Şuralarına. Şuralara. Şuralara. Bunu da aynı şekil yapacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bunu da aynı şekilde sağlamlaştıracağım. Masamız da bu şekilde arkadaşlar. Bayağı bir kötü durumda. Bunu da birer vida yöntemiyle yapmışlar. Bakın. Çıkıyor. Gördüğünüz gibi. Ben sonradan vidaladım da arkadaşlar iş görmedi. Vidalarını sökeceğim arkadaşlar. Güzelce ne çivileyip o şekilde tamir etmeye çalışacağım. Bunun üstüne koyalım mı abi?
Çok iyisin. Beni tamir ettin. Çok teşekkür ederim.
Ne demek kızım, hepsini tamir edeceğim senin için.
Arkadaşlar masa da hazır. Üstünü bu şekilde yaptık. Sulu boya çalışmalarında tahtaya zarar vermesin diye. Bu da tamam. O diğerini henüz yapmadım. Diğerini yapacağım arkadaşlar. İşlem bu kadar. Umarım videomu beğenir. Kanalıma abone olursunuz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.